Oğlum ne olacak sizin bu haliniz?
Yavaş yavaş toparlanıyoruz anne. Bennu daha iyi artık.
Kerem. Kerem, ben Bennu için çok endişeleniyorum.
Ne demek istiyorsun?
Oğlum, Bennu intihara teşebbüs etmiş.
Ne? Saçmalama Allah aşkına. Nereden çıkarıyorsun bunu?
Bileğini kesmiş.
Ha? Ne diyorsun anne?
Gözümle gördüm bandajı.
Nasıl fark etmedim ben? Nasıl bir evlilik bu?
Sana söylememem için söz verdirdi. Ama dayanamadım artık. Ne olur Kerem. Ne olur oğlum. Gözünü üstünden ayırma. Bennu'nun durumu hiç iyi değil.
Ne haber canım?
Hoş geldin.
Çok özledim seni. Hadi kulübe gidelim.
Yok, canım istemiyor.
Tamam, başka yere gidelim. İtalyan yemeği çekiyor canım. Hadi sen de seversin, hadi gel.
Hiç halim yok.
Hadi ama Bennu, kırma beni. Bennu bu ne? Ne yaptın sen?
Bırak.
Bennu sen bileğini mi kestin?
Bırak. Hayır.
Bennu. Ne olur yapma böyle. Biliyorum çok kırdım seni. Mahvettim. Ama hayatta en sevdiğim varlık sensin.
Değil seni bu kadar uzun zaman yalnız görmeye.
Ya benim kızlarla falan uğraşacak halim yok. Ben zaten gebermişim yorgunluktan Bosna'da. Yok toplantılar, şantiyeler.
Ay yesinler seni. Bak Mert, görüyorsun değil mi? Başımıza iş adamı kesildi bir de.
Niye? Beğenemediniz mi hanımefendi?
Biz de onu diyoruz. Bunun vakti yoktur kız ayarlamaya. Biz bir iyilik yapalım dedik.
Yok, bu yaştan sonra görücü usulüyle sevgili mi bulacağım?
Bırak Mert, vallahi kabahat bizde. Yani bunun için uğraşmaya değmez.
Yani kız yine bana kaldı desenize.
Ne yapıyorsun Bennu?
Bu yastık olmadan uyuyamıyorum.
Onu demiyorum. Neden alıyorsun o yastığı?
İçeride yatacağım.
Bennu, saçmalama.
Böylesi daha iyi.
Bennu, yapma. Böyle yaptıkça her şeyi daha içinden çıkılmaz bir hale sokuyorsun.
Kerem lütfen.
Biz nasıl düzeleceğiz Bennu? Nasıl? Ben içeride yatarım. İyi geceler. Ne yapıyorsun?
O kadar çok anı var ki.
Bu ne demek?
Bunu çektirdiğimiz günü hatırlıyor musun? Bazı şeyler ne yapsak da istediğimiz gibi olmuyor değil mi?
Niye ayrılmak istediğini söylemedin?
Beni ikna etmenden korktum.
Edeceğim zaten.
Hayır. Kimsenin beni vazgeçirmesini istemiyorum.
İkimiz de hatalar yaptık. Ama çözüm bu değil.
Ne peki? Sence çözüm ne?
Bu kadar kolay vazgeçmemeliyiz.
Yapma. Deniz bitti artık. Gidecek yerimiz kalmadı. Seni o kadar çok seviyorum ki daha fazla zarar vermek istemiyorum.
Bennu.
Birbirimizi daha fazla incitmeyelim ne olur. Aklımızda hep o fotoğraflardaki gibi mutlu günler kalsın.
Bennu.
Bitti.